Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar. Bu dersimizde resim ya da fotoğraf üzerinden yazıyı nasıl sileriz bunu göreceğiz. Bu çalışmayı göstermemdeki temel amaç arkadaşlar, ticari olarak 3D çalışan arkadaşlar müşterilerine sunumlarını yollarken, renderlarını yollarken ne yapıyorlar? Üzerine işte tasarım şu şu kişiye aittir gibisinden bir yazı koyup veyahut bir logo koyup müşteriye bu şekilde gönderiyorlar ve müşteri kullanamıyor. Fakat karşı tarafta müşterinizde Photoshop'u bilen birisi varsa veyahut art niyetli olan birisi varsa bu yazıyı silebilir Photoshop kullanarak. Dolayısıyla çalışmayı kullanabilir size herhangi bir ücret ödemeden. Bunun önüne nasıl geçeriz veyahut işte ne yapmalıyız, bunları göstereceğim. İlk olarak tekniğini göstereceğim arkadaşlar. Nasıl kaldırılır. Sonrasında ise ne yapabiliriz onu göstereceğim. Şimdi dilerseniz hemen bir tane text aracını tıklayarak şöyle bir yazı yazalım basitçe. Büyük harflerle tasarım İzzet Alşan yazıyorum. Ve büyütüyorum. Örneğin 150 veyahut şöyle bold yapalım. 200 diyelim. Şimdi bu tarz beyaz tonlar varsa işimiz daha kolay olacak. Yoksa sıkıntılı olacak arkadaşlar. Şimdi ben örnek olması amacıyla şöyle yapıyorum. Basitçe yukarıya doğru yerleştirdim. Rengini de tamamen beyaz yapalım. Evet. Örnek olarak. Şuradaki beyazdan bahsedeceğim daha sonra. Şuradaki beyaz renklerden. Şimdi renk seçiminizi nasıl yapmalısınız bunu söyleyeceğim. Bunu yazdıktan sonra normal şartlarda ne yapabilirsiniz? İsteyen bunu rahatlıkla silebilir. Yani hani tabii bu TIFF formatına kaydedilirse. Fakat örneğin bu ikisinin birleşmiş olduğunu farz edelim. Birleşmiş olan bir şeyi nasıl sileceksiniz? Buradan seçim aracına geliyorum. Magic Tool'a. Tıklıyorum. Contiguous'u seçelim şuradan. Seçelim. Kontrol tuşuyla veya Shift'le. Shift'e basılı tutuyorum. Ctrl X dedim diyelim. Veyahut bunu duplicate yapalım. Fark etmez. X dediğimde arka taraf gidecektir gördüğünüz gibi. Şu şekilde yaklaşalım. Transparan oldu. Ctrl Z yapıyorum. Şimdi böyle bir yazıyı nasıl kaldırabilirsiniz? Resim aldınız ve bu resmi kullanacaksınız. Bu tabii şey de olabilir. İnternetten sizin indirdiğiniz küçük resimler de olabilir. Üzerinde gereksiz yazılar varsa bunları da bu yöntemlerle kaldırabilirsiniz ama buradaki temel amaç renderlarınızda başkasının kullanmamasını sağlamak. Bunu göstermeye çalışıyorum. İlk olarak yapacağımız işlem background copy olabilir, background olabilir. Şöyle duplicate ettikten sonra Shift tuşuyla seçim yapıyorum arkadaşlar. Daha kolay yapacağım böyle.
Normalde bu bölümden contiguous'u kaldırıp tek seferde de seçebilirdik. Beyaz olanların tamamı seçilirdi. Böyle daha kolay oldu. Şimdi yaklaşalım. Gördüğünüz gibi bir tam seçim yapmışım. Bu bölümden image, bir bakalım nerede bizim resmimiz arkadaşlar. Trimleyeceğiz. Trimlemekten ziyade biraz genişleteceğiz arkadaşlar. Evet, Refine Edge. Şuradan gelelim. Pardon. Modify bölümünden Expand yapacağız arkadaşlar. Burada pikselleri bir piksel bir genişletelim. Yeterli. Şu arkadaşlar. 2 de olabilir, fark etmez. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra bu bölümden Edit bölümünden Fill yapalım. Shift F5 kısa yolu. Şöyle biraz geri gelelim. Kontrol boşluk tuşuna basarak zoom out yapıyorum. Mouse'a sağ tıklıyorum tabii ki o arada. Yani şimdi isterseniz Shift F5 dediğim gibi. Bu bölümden Fill kısmından arkadaşlar Content Aware komutunu seçiyorsunuz. OK'ye bastıktan sonra gördüğünüz gibi yazı gitti arkadaşlar. Şöyle tıklayalım herhangi bir yere. Bakın şurada ufak bir şey oldu, hata oldu ama çok önemli değil açıkçası. Şu bölümde de. Görüyorsunuz burada yazı herhangi bir şekilde artık kalmadı. Bu şekilde dediğim gibi yaparlarsa renderinizi alabilirler. Şuralarda ufak bozulmalar var ama bunları düzeltebilirsiniz kendiniz. Fark etmez. Tabii bunun önüne nasıl geçebiliriz? Bir kere kullandığınız renk tonu arkadaşlar zıt renkler olmasın, yakın renkler olsun ki seçimi zorlaşsın. Örneğin beyazsa beyaza yakın renkler olabilir. Yine beyaza yakın yerlerde logonuzu koyabilirsiniz. İkinci seçenek de şu arkadaşlar. Şimdi şöyle kaldırıyorum. Şunu siliyorum. Hatta Ctrl Alt Z yapalım. Açalım tekrardan. Bu bölüme tekrardan tasarım yazıyorum. Şöyle aşağıya getirdim. Daha rahat görünsün. Fill değerini düşürün. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ya da isterseniz opacity ile düşürebilirsiniz. Böylelikle yazınız okunuyor mu? Okunuyor. Ama seçim zorlaşacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şöyle seçmeye çalışalım. Tabii şu an text'te. Bunu bir birleştirelim aşağıyla. Flatten diyelim. Tamamı birleşsin. Şu üst bölüm kalsa önemli değil. Bir seçim yapmaya çalışalım burada. Bakın görüyorsunuz diğerine göre seçim daha çok zorlaşıyor.
Şu şekilde. Yaklaşalım. Tamamını seçemiyoruz ister istemez. Şöyle bir şey yapabilir karşı taraf. Select Color Range yapabilir. Ama görüyorsunuz yine burada ne kadar seçerseniz seçin bu bölümleri her halükarda seçecek. Seçebileceği bölüm ancak şu kadar olur. Bu da yeterli olmaz. Burada önemli olan nokta dediğim gibi çalışmanızda mümkün mertebe logo da koysanız, yazı da koysanız herhangi bir şekilde opacity değerini güzelce düşürün. Belli olacak şekilde ama çok düşürmeyin. Ama seçimi de zorlaştıracak şekilde. Dolayısıyla karşı tarafta kötü niyetli birisi varsa ki olabiliyor. Çünkü herkes aynı değil. Herkes aynı niyette değil, iyi niyette değil. Çalışmanızı kullanmak isteyen biri olabilir. Dolayısıyla logonuzu üzerinden kolaylıkla silemez. Ve böylelikle siz de çalışmanızın kullanılmasına izin vermemiş olursunuz. İnşallah hazırladığımız bu ders size faydalı olmuştur. Hem herhangi bir resim üzerinden nasıl yazı kaldırılır veyahut buna benzer şeyler kaldırılır bunu görmüş oldunuz. Hem de dediğim gibi kendi çalışmanızı nasıl koruyabilirsiniz bunu görmüş oldunuz. Belki farklı yöntemler de mutlaka vardır ama tabii onları bilemiyorum. Şu an için aklıma gelen bu. İnşallah faydalı olmuştur. Sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.